Geç kaldın.
Öf ya.
Başka bir şey yoksa ben çıkıyorum Zuhal Hanım.
Tamam canım. Eline sağlık. Al.
Teşekkür ederim. Allah bereket versin.
Arka odaların camlarını haftaya mı sileceksin?
Evet.
Peki.
İyi günler.
Sana da canım.
Ne o Kadir? Karadeniz'de gemilerin mi battı? Selamun aleyküm. İki çay ver bize Sami.
Aleykümselam. Yok yok bana verme. Ben gidiyorum.
Nereye? Otur be.
Geç oldu. Ben gideyim. Sana afiyet olsun.
Hayda.
Canım sıkkın Dursun. Günlerdir iş çıkmıyor. Neşem yok. Gideyim evime.
Çıkar çıkar. Sıkma canını. İnşaat işi kışın sakat abicim. Allah bir yerden gönderir rızkını. Otur. Darılırım. Ben de gideceğim.
Aa, annem geldi.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Anne, bugün parayı ben buldum.
Aferin. Sen önce geldin yani.
Evet.
Sen niye geç kaldın oğlum?
Geç kalmadım. Tam girdim, ablam parayı almıştı. Yetişemedim.
Peki. Ama bak yetişeceğiz diye koşup düşmek, arabalara dikkat etmemek yok. Tamam mı?
Tamam.
Bugün eve önce Derya gelmiş babası.
Parayı kapmış yani. Aferin.
Okullar kapanınca yine oraya para koyacak mısınız anne?
Hayır. O parayı siz okuldan eve bir an önce gelin diye koyuyoruz. Okul olmayınca zaten evde olacaksınız. Sen ne yaptın? Çıktı mı iş?
Çıkmadı.
Olsun. Yarın çıkar inşallah. Sabah sana zahmet biraz odun kırar mısın? Hiç kalmadı.
Hı hı. Kırarım.
Baba, ben arkadaşıma ders çalışmaya gidebilir miyim?
Ne zaman? Şimdi mi?
Evet.
Hayır. Gecenin bu saatinde arkadaşa mı gidilir?
Ama hemen şurada evi.
Hayır.
Ya.
Kim o arkadaşın, Nevin mi?
Evet.
Otur dersini kendin çalış. Arkadaşla çalışmak neymiş? Hem yarın cumartesi. Ders mi var?
Ödev yapacaktık.
2 günün var. Otur kendin yap.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sobayı yakayım mı?
Boş ver. Ben gideceğim zaten. Siz de uyuyun.
İş var mı bugün?
Yok.
Peki. Hadi kolay gelsin.
Bugün gitmeyecek misin anne?
Hayır kızım. Bugün sizinle ders yapacağım.
Yaşasın. Nevin'i de çağırayım anne.
Çok mu seviyorsun sen bu arkadaşını?
Evet.
Gelir mi peki?
Gelir.
Benimle çalışmak istemiyor musun?
Ama anne.
Of, içim daralıyor Derya, içim daralıyor.
Merhaba Gülay teyze.
Merhaba yavrum.
Annemin selamı var.
Aleykümselam.
Eğer izin verirseniz Nevin bize gelsin. Beraber ders çalışacakmışız. Ay ezberlemiştim.
Tamam tamam, ben anladım. Peki gelsin bakalım. Nevin!
Teşekkür ederim.
Hadi üstünü giy de Deryalara gidin, olur mu kızım?
Tamam anne.
Geç içeri kızım, üşürsün.
Yok üşümem.
Yavrum yavaş. Kızım dursana, acele etme.
Yarın da arkadaşın bize gelsin. Hep gidilmez öyle.
Tamam baba.
Hadi güle güle. Annene selam söyle kızım.
Baş üstüne.
Uslu uslu ders çalışın, tamam mı? Yaramazlık yok. Hadi bakayım.
Hı hı.
Hadi.
Tamam anne.
Of. Aa, hoş geldin. Gel.
Yine çıkmadı bir şey. Bekle bekle çok üşüdüm.
Olsun. Sobayı yaktım. Otur sıcacık.
Çocuklar nerede?
İhsan tiyatro kolunda ya, okula gitti. Derya da arkadaşını çağıracakmış. Nevin deyip duruyor. Ben de izin verdim ama.
Kimmiş bu Nevin ya? Gördün mü sen?
Gördüm. Ama annesini falan tanımıyorum. Nedense o kızdan bahsetti mi böyle bir sıkıntı basıyor içimi. Anlamadım gitti. Heh, geldiler.
Aa babam, hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
İyi günler efendim.
Ay pek de kibar. <laughs> İyi günler. Hoş geldin. Hadi geçin bakalım, geçin. Ay buz gibi. Günaydın.
Sabaha kadar kıpır kıpır döndün durdun.
Kötü kötü rüyalar gördüm. Gözümü kapatıyorum yine aynı rüya.
Hayır olsun. Korkulu rüyanın sonu hayırdır derler. Bugün bir iş çıkar bakarsın.
İnşallah.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ ol. Eline sağlık. Allah yardımcın olsun.
Sağ ol.
Gel buraya.
Aman Allah'ım. Ah! Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selam. Aa, hoş geldin oğlum.
Anne ya, yine ablam önce gelmiş.
Önce mi?
Hı?
Gel gel. Ablan gelmedi ki oğlum.
Gelmedi mi? Ama para yok.
Ay affedersin. Unuttum ben onu oğlum. Veririm şimdi.
Yani ablam önce gelmedi mi?
Nerede kaldı bu kız? Sen otur, çıkma bir yere. Ben ablana bakıp geliyorum.
Tamam.
Derya? Neredesin kızım?
Geldim anne, ne oldu?
Ay yok bir şey, merak ettim.
Geç kaldın. Anne parayı bana verecek.
Nevin, senin ne işin var burada? Evine gitmedin mi?
Annesi işe gitmiş anne. Babası da dedi ki.
Eğer izin verirseniz Derya bize gelsin Reyhan teyze. Babam bizde çalışın dedi.
Hayır. Her gün her gün olmaz öyle. Hadi sen evine git. Herkes kendi çalışsın, hadi.
Anne ya.
Derya gir içeri. Hadi kızım sen de evine, güle güle.
Of ya, ne vardı da arkadaşımı kovdun?
Ben kovarım. Kovarım, kes sesini. Tanımadığın, bilmediğin insanların evine gidemezsin.
O benim arkadaşım.
Ama annesi babası benim arkadaşım değil. Kalk çıkar üstünü çabuk. Yarın söyle annesine haber versin, beraber gideceğiz, tamam mı? Görelim bakalım nasıl insanlarmış.
Ne diyorsun Reyhan sen? Gerçekten mi?
Evet, gözlerimle gördüm.
Ne yaptın peki?
Ne yapabilirim? Kız kaçtı zaten. Adam da kayboldu gitti. Çok korktum Kadir. Polise gitsem belalının biri çıkar, bela çıkarır, eve gelir.
Ayıp be kardeşim. Kansız herif.
Hele onları gördükten sonra yüreğim ağzımda bekledim Derya'yı. Bir de İhsan'dan sonra gelmedi mi?
Burnumuzun dibinde olan şu rezillikten sonra haklısın vallahi.
Bir de o kız gelince zıvanadan çıktım. Bundan sonra okuldan eve, evden okula.
Yarın ne yapacaksın? Gidecek misin?
Gideyim diyorum, bir tanışalım bakalım.
Git git. Gözün tutmazsa görüştürmeyiz bir daha.
Tabii ki.
Biz ders çalışırken siz de oturursunuz anne.
Yo, biz de ders çalışırız. <laughs> Hadi oğlum sen de şunu giy.
Ben de gelecek miyim?
Aa tabii, sen de yanımızda olacaksın. Hadi bakalım. Aa dur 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 dur. Heh. Hadi bakalım. Hadi. Bana bakın. Size birisi şunu bunu alayım, para vereyim falan derse sakın almayacaksınız, tamam mı? Hemen o adamın yanından uzaklaşacaksınız, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı anne.
Sizi bir yere götürmek isterse gitmeyeceksiniz ve hemen bana haber vereceksiniz.
Tamam anne, biz çocuk muyuz?
E çocuksunuz tabii.
Aa, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ben Reyhan.
Ben de Gülay. Memnun oldum Reyhan Hanım. Nihayet tanışabildik. Buyurun geçin içeri. Geç bakalım delikanlı.
Sen o kızlarla oynama. Mızıkçılık yapacaklarını ben sana söylemiştim. Israr etme Ayşe, bir daha onlarla oynamayalım.
Tamam.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Yavrum, ben bu evde oturuyorum. Ama merdivenlere çıkamıyorum. Bana yardım eder misiniz?
Ama bu evde hiç kimse oturmuyor ki.
Oo, oturmaz olur mu? Ben oturuyorum. Size para veririm. Hadi amcaya yardım edin.
Tamam.
Tamam.
Yüzünüze diye söylemiyorum. İyi ki geldiniz valla. Allah kalbim biliyor ya. Çok sevdim ben sizi.
Siz de mi Allah aşkına? Hiç sevmem öyle şeyleri. Ben de seni sevdim vallahi Gülay'cığım. Çocukların vesilesiyle tanışmış olduk. İnşallah hep görüşmek isterim. Sen de bana buyur.
Aa, gelirim tabii, gelmez miyim?
Bir de bize kızıyordunuz, gördünüz mü bak.
Siz bizi mi dinliyorsunuz? Dersinize dönün bakayım.
Çay olmuştur. Koyayım da içelim.
Aa ne zahmet ettin.
Aa, zahmet mi olur? Aa.
Korkmayın. Gelin buraya. Korkmayın. Durun, kaçmayın. Gelin, para vereceğim size.
İnsan tanımayınca aklına bin türlü şey geliyor. Tamam Nevin gelip gidiyor ama sizi hiç görmedik ki, nasıl insanlarsınız? Her türlüsü var mahallede.
Ay tabii ki çok haklısın.
Sana kanım çok ısındı. Dur bak bir şey anlatayım. İnanılır gibi değil. Gece uykumda bir adam gördüm. Kalkıyorum, tekrar uyuyorum. Yine o adam. Ama sadece yüzü. Geçen de bahçeyi süpürüyorum. Şurada eski yıkık bir ev var ya.
Hı.
Oradan bir ses duydum.
Ee?
Adamın biri küçük bir kız çocuğunu sıkıştırmış. Çocuk kaçmaya çalışıyor. Ya sen adamla göz göze gel ki ne göreyim? Rüyamdaki adam değil mi?
Ne? Aman Allah'ım, aynı adam.
Evet. Hele ondan sonra Derya'ya dedim ki kesinlikle oraya buraya gitmek yok. Ben bir tanıyayım göreyim ondan sonra. Ay ödüm koptu Gülay'cığım.
Kopmaz mı? Ay iyi ki söyledim, ben de dikkat edeyim. Aa, bizimki geldi galiba.
Biz kalkalım. Derya hadi kızım toparlan.
Aa, yok yok otur. O geçer içeri yatar.
Kim var?
Derya ile annesi var. Gel bir merhaba de. Gel gel. Pek seviyorsun ya Derya'yı. Hep gelsin diye çağırıp duruyorsun. Tanış annesiyle.
Çabuk gidiyoruz, kalk.
Reyhan ne oldu?
Yok bir şey.
Anne ne oldu ya? Uf.
Çabuk yürüyün hadi. Hadi.
Ne oldu?
Tüh.
Anne ne oluyor ya?
Bir daha bu evin yakınından bile geçmeyeceksin. Bu kız evimize gelmeyecek. Sen hiç mi hiç gitmeyeceksin. Anladın mı? Tamam mı?
Neden?
Size Allah'ı anlatmıştım değil mi? Her şeyi gören, her şeyi bilen, her şeyi yaradan, bizi kötülüklerden koruyan, o bize uyarılarda bulunur demiştim. Biz o an ne olduğunu anlamasak da onun uyarılarıyla başımıza gelecek musibetlerden korunuruz demiştim. Hatırladınız mı?
Evet.
Evet.
İşte o musibetlerden birini savdık az önce. O yüce Yaradan'ın izniyle. Sabrı da anlatmıştım, sabırlı olmayı. Büyüyünce o gün ne oldu anne diye soracaksınız bana. Cevabını o zaman söyleyeceğim. Şimdi bir şey sormayın.